Merhaba, ben Cem Eyüboğlu. Dramada üniversitede öğrenci rolünü oynadım. Ve de bu takımın bir parçası olarak benim sözüm tek elle alkışlanmaz. Polis şehirlerin en temel problemlerinden biri olan trafik probleminin çözülmesini amaçlanmakla beraber günlük hareket imkanı azalan modern insanın obezite ile mücadele etmesine yardım etmesi amaçlanmaktadır. Toplu taşımanın teşvik edilmesi trafik sorunun çözülmesinde çok önemli bir etkendir.
Merhaba, ben Can Deniz Özdemir. Dramada şoför rolünü oynadım. Bu takımın bir parçası olarak şunu söylemek isterim ki birlik her zaman rekabetten üstündür. İstanbul gibi dünyanın en kalabalık modern şehirlerinden birinde her geçen gün artan bireysel araç sayısı dikkat çekmektedir. Gerekli altyapı çalışmaları yapılmasına rağmen bu çalışmalardan hiçbiri kalıcı çözüm sunamamaktadır. Bu çalışmaların önemli olduğunu inkar etmesek de asıl gerekli olan insanlarımızın hayat tarzlarını ve anlayışlarını değiştirmesidir. Bu yüzden insanlarımızı toplu taşımaya teşvik etmek büyük önem arz etmektedir. Bizim çalışmamızın da asıl önemli olan yeri budur.
Merhaba, ben Çınar Dinçtürk. Dramada öğrenci rolünü oynadım. Bu takımın bir parçası olarak sözüm, tek kanatlı kuş uçmaz. Taşımanın olduğu her alanda, okul, hastane, resmi kurumlar, park ve bahçe gibi alanlarda kullanılabilir.
Merhaba, ben Emirhan Bilgi. Dramada YouTuber rolünü oynuyorum. Bu takımın bir parçası olarak tek taştan duvar olmaz diyorum ve projemiz asıl amaçlarından biri olan obeziteyi engellemek ve pedal çevirerek ürettiğimiz kinetik enerjisi elektrik enerjisine dönüştürerek park, bahçe ve metro istasyonlarındaki elektrik enerjisinin bir kısmını sağlamak.
Merhaba, ben Defne Köprülü. Dramada Kokoş Kız rolünü oynadım. Bu takımın bir parçası olarak mottom birlikten kuvvet doğar. Projemizden biraz bahsetmem gerekirse, projemiz aslında var olmayan bir ürünü ortaya koymak yerine var olan bir potansiyeli ortaya koymak. Milyonlarca insanın birçok problemine tek seferde çözüm getirebilen, uygulanabilir olan ve maliyet bakımından düşük olan bir proje olması projenin önemini arttırıyor. Buna ek olarak enerji üretiminin verimli kullanılmasını teşvik etmesi ve her geçen gün hareket imkanı azalan modern insanın obezite ile savaşına yardımcı olması projenin önemli çıktılarındandır.
Robotumuz küçük bölgeye gördüğünüz üzere tam sığmakta. Boyu 20, eni 18 ve yüksekliği 25 olmak üzere dikdörtgensel bir prizma gibi görünüyor. 3 tane büyük motor, bir tane küçük motor, bir tane color sensör ve bir tane touch sensör kullanmak üstünde.
Merhaba, ben Tuna Erdem. Dramamızdaki rolüm öğrenci rolü. Bu takımın bir parçası olarak mottom birlikten kuvvet doğar. Projemizin ana sponsoru Belbin başta olmak üzere projemizde destek aldığımız uzmanlar İTÜ Rektörlük Genel Sekreter Yardımcısı Serdar Bilgi, İTÜ Şehir Bölge Planlama Bölümü Profesör Doktor Aliye Akgün, İTÜ Çevre Mühendisliği Bölümü Doçent Doktor Mahmut Altınbaş, İTÜ Elektrik Mühendisliği Bölümü Doktor Derya Kocabaş. Hepsine teşekkür ederiz.